Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, en eski, en yeni, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin, en muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.